Hocam ben 5-6 saat uyuyorum ama kendimi de iyi hissediyorum. Siz kendinizi iyi hissediyor olabilirsiniz. Bu uyku süresine alışmış da olabilirsiniz. Ama şunu bilin ki vücudunuz etkileniyor. Kortizol seviyeniz yükseliyor. Açlık ataklarınız artıyor. Daha hızlı kilo almaya başlıyorsunuz. Vücudunuz yaşlanıyor. Cildiniz yaşlanıyor. Erken yaşta kalp damar hastalığı riskiniz artıyor. Etrafınızdan duymuşsunuzdur. Ben 6 saat uyuyorum ama kendimi çok zinde hissediyorum. Ben 5 saat uyuyorum ama idare ediyorum. 5 saat bana yetiyor. Hayır, yetmiyor. Gece çalışmayı kendinize vazife haline getirmiş olabilirsiniz. Gece çalışıyor olabilirsiniz. Gece geç saatte yani 3'te 4'te yatıp 8'de 9'a kalkamazsınız. Uyku ertelenemez ve sıkıştırılamaz bir aktivitedir. Ama hafta içinde kısmen az uyuyorsanız hafta sonu biraz daha fazla uyumanızı öneririz. Ama 9-10 saatin üzerine çıkmanıza gerek yok. Yani uyku borcu tabiri gerçektir ama kısmen gerçektir. Ben hafta içi 5 saat uyuyacağım, hafta sonu 10 saat uyuyacağım, uyku borcumu kapatacağım. Hayır, mutlaka zarar görüyorsunuz. Asla ama asla 6 saatin altında kalmayın. 7-8 saat uyumak ise vücudumuz için daha ideal uyku saatleridir.